Arkadaşlar selamlar, iyi akşamlar. Birkaç gün önce Kadınlar Ne İster isimli videoda e, erkekler için bazı önerilerde bulunmuştuk. Maskülen tarafınıza sahip çıkın, fiziksel inşa, zihinsel inşa e, ve finansal, parasal inşa. Yani hedef odaklı olun. Tıpkı Güneş Venüs örneğindeki gibi e, siz hedeflerinize odaklanın, kadınların peşinden koşmak yerine kadınlar bir şekilde gelecektir gibi. E, onlar size takdir edecektir, başarılı, başarılarınız onları etkileyecektir gibi önerilerde bulunmuştuk. Muhtaçlık sinyali vermeyin demiştik. Şimdi de um, kadınlar için nacizane birkaç önerim olacak. Erkekler ne ister? Erkeklerin doğasını anlamak üzerine. Ee, ki kadınların buna daha çok ihtiyacı var. Çünkü kadınların solipsist doğaları var. Yani erkeğe empati kurmakta zorlanıyorlar. Ee, biraz ben buna tanrıça modu diyorum. Erkeğin duyguları, ne istediği konusunu yani kendi merkezlerinden, kendi dünyalarından değerlendiriyorlar. Dolayısıyla e, fena yanıldıkları bir nokta var kadınların. Mesela kız kıza muhabbetler, WhatsApp, kız WhatsApp gruplarında işte birbirlerine akıl fikir veriyorlar, taktik veriyorlar filan. E, bu her erkekte, her durumda, her koşulda yaramaz o taktikler söyleyeyim. E, mesela kadınlara yaranmak için, kadınların egosunu pohpohlamak için e, sağda solda ilişki koçları var. Onların tavsiyeleri de tırt. Geçici manipülatif tavsiyeler. Belki geçici olarak işe yarayabilir ama bir erkeği uzun süre elinizde tutmak için işe yaramaz. Peki e, ne ister erkek? Erkek bakın femin, feminen bir kadın ister. Güzel, feminen bir kadın. Feminist değil ama. Feminist bir feminizm bir lilith propagandasıdır. E, Lilith ne yapmıştı? Adem'le didişti. Onunla kafa kafaya tokuştu. Ben senden üstünüm kafalarına girdi. Ee, Adem'e saygı göstermedi. Sonra ulvi bir şey yapmış gibi anlatırlar ama sonra ne yaptı? E, gitti başkalarıyla beraber oldu. <laughs> Bunu böyle cilala, cilalatır, cilalayıp parlatırlar, sunarlar işte kadınlara. Siz de özgürsünüz, erkeklere boyun eğmeyin, güçlü kadın olun propagandası yaparlar. Ee, bakın net söyleyeyim, Lilith modunu açıyorsanız uzun vadede mutluluk zor. Mutluluğu yakalamanız zor hanımlar. Ee, erkek güzel ve feminen bir kadın istiyor dedik. Bakın yine Mars ve Venüs'ten yola çıkalım. Mars ne yapıyor? Dışarıda savaş veriyor zaten, değil mi? Eski çağlarda işte savaşa gidiyor. Eve geldiğinde de Evde maskülen alfa bir kadın niye bulmak istesin ki? Ne yapsın yani? Zaten dışarıda alfalar, alfalar var. Onlarla adam cebelleşiyor. Eve geldiğinde dinlenmek ister. Kadın ona terapi gibi gelsin ister. Yani Venüs yatıştırıcıdır, uzlaştırıcıdır, sakinleştiricidir. Dolayısıyla bir Venüs modu, Lilith modu değil. Eve geldiğinde de adam evde de yani dışarıda mücadele ediyor, eve geliyor bir de içeride, evin içinde de bir ayrı bir vaka var yani. Sürekli onunla didişiyor. Ne yaptın, nerede kaldın? Sürekli bıdı bıdı yapıyor. Sürekli eleştiriyor. Hiç takdir etmiyor, saygı duymuyor filan. Hakaret ediyor, dalga geçiyor filan. E, zaten bu toksik bir ilişki göstergesidir. Erkekler bunu istemez. Parantez açalım. Bazılarınız şunu diyebilir. İşte biz gözlemliyoruz. Pek çok erkek e, cazgır kadın seviyor, maskülen kadın seviyor ya da kırılgan, naif, duyarlı, ağlak kadın seviyorlar gibi gözlemleriniz olabilir. Doğrudur. Ancak emin olun, erkekler onları çok sevdiği için, çok istediği için değil, seçeneği çok fazla olmadığı için idare ediyorlardır. Bakın bunu anlamanız gerekiyor. Er- erkekler onları idare ediyorlar. Niye? Çünkü erkek um, kadına ulaşmakta zorlanır. Kadınlar bu konuda, kadınların işi kolay. Yani Instagram'a iki fotoğraf attığınızda bir sürü mesajlar, şunlar bunlar. Ee, ilgi görmesi kadının kolaydır ama erkek öyle değil. Erkeğin ister duygusal ilişki, ister cinsellik, hangi konuda olursa olsun erkeğin kadına ulaşması zordur. Şöyle bakar yani, ben buna bunu zor buldum, elimde tutayım. Bir de şöyle bir şey var. Erkek zaman ayırdığında efendim e, bir kadına zamanını, biraz parasını, e, enerjisini ayırdığında, yani bir emek, e, ortada bir emek olduğunda erkek kolay kolay kadını, kadınını bırakmak istemez. Başka kadınlara baksa bile asıl ilgi duyduğu kadını bırakmak, terk etmek istemez. Günümüzde bakın e, boşanmaların, terk etmelerin çoğunu kadınlar yapıyor. Parantezi kapatalım. Yani neymiş? O gözlemleriniz de çok, yani doğru, gözlemleriniz doğru ama erkek o tip kadınları çok da sevdiği için e, durmuyor. Seçeneği olmadığı için duruyor. Bakın erkeğin ikinci bir, üçüncü bir seçeneği, hele ki feminen bir kadın buldu, o cazgır kadının hiçbir şansı yok. Ya da feminen, güzel feminen bir kadın buldu, o ağlak kadının hiçbir şansı yok. Öyle söyleyeyim. Bunu bir odaya, odada hani bir deney yapılsa, erkeklere sorulsa, işte kendini yetiştirmiş, üç yabancı dil bilen ama bir sürü erkekle beraber olmuş E, cazgır böyle maskülen bir kadını mı istersin? İşte pek çok erkekle beraber olmuş ama çok ağlak, çok Avrupa gezmiş, üç yabancı dil, beş yabancı dil biliyor. Ağlak kadını mı istersin? Yoksa li-, e, ilkokul mezunu, çok fazla adamla böyle ilişkisi olmamış, e, feminen bir kızım, genç bir kızımı istersin sorusunun cevabı çoğunlukla a-, e, az sayıda adamla beraber olmuş o, e, ilkokul mezunu genç kadını isteyeceklerdir. Feminen kadını daha doğrusu isteyeceklerdir. Yani erkekler kadınlardan çok fazla ultra mega şeyler istemiyor hanımlar. Feminizm sizden istiyor. Güçlü olun, kariyer yapın, çocuk yapın, tek taşınızı kendiniz alın. E, feminizm kadınlara yük yüklüyor. Şunu yaparsınız, bunu yaparsınız, gazlıyor kadınları. Gerek yok. Hiç gerek yok. Erkeklerin, e, sizden, ha bu arada kariyer planlarınız falan varsa, bana ne erkeklerden diyorsanız okey, eyvallah, sıkıntı yok, devam. Ama aile kurma kavramı, çocuk yapma, annelik, bu gibi kavramlar sizin için önemliyse, ki önemli olduğunu, kadının doğası gereği önemli olduğunu biliyoruz. O zaman e, yani şunu yapmayın, işte ben otuz üç, otuz dört, otuz beş yaşına kadar çalıştım, didindim ama şimdi adam bulamıyorum. Bunu yapmayın. yirmili yaşlarda o güzel zamanlarınızda feminen, feminenliğinizi koruyun, çekiciliğinizi koruyun. Erkekler sizden çok bir şey istemiyor. Gerçekten istemiyor. Feminenlik. Bakın e, nedir? Saygıdır. Siz nasıl ilgi bekliyorsunuz? Erkek de saygı bekliyor, takdir edilmeyi bekliyor. Başka yani e, evin, evi çekip çevirmektir. Yemeği, yemek yapmak, bulaşık yıkamak, çamaşır yıkamak. Hemen e, itiraz edenler olacaktır. Tabii ki feminizm propaganda yoğun olduğu için. Olur mu bunlar işte kadın işi mi? E, erkekler de yapmalı. Erkekler de e, eşit olmalı falan gibi. Ya bırakın bu işleri, birbirimizi kandırmayalım. Bir kadın şöyle bir erkeğe arzu duymaz. Hayatım sen yemeği yaptın, çok yoruldun, sen şimdi dinlen, ben bulaşıkları yıkayayım. Sonra da ne yapayım hayatım, ne istersin gibi böyle etrafınızda dolanan pısırık bir adamı istemiyorsunuz. Yani size sanki bu doğruymuş gibi lanse ediliyor. Yalan değil. Ve kadın doğanız, yani sizin içinizdeki feminen doğa kadınlarda bu tip bir erkek istemiyor ki zaten. Maskülen adam gibi adam istiyor. Tırnak içine kapı gibi adam istiyor yani. Dolayısıyla evet, bir erkek yemek yapan, çamaşır, bulaşık, evin çekip çeviren, yani e, eskiler şey derdi, İçişleri Bakanı kadındır, Dışişleri Bakanı erkektir. Bu. Bunu istiyor erkek. Evi çekip çevirmenizi istiyor. Bu kadar. Ve femineniteyi korumak, çekiciliğinizi korumak. Yani evlendik, götü göbeği salmamak. Ve tabii ki cinsellik.
Ee, cinselliği vermeyeceksiniz, evlenmeyin mesela. Yani şöyle diyorsanız baştan söyleyin veya adama. Deyin ki ben biz üç dört ayda bir yaparız. Hani keyfimiz gelirse, ben çok fazla istemiyorum, düşünmüyorum. Tamam, söyleyin adama. Adam bilerek gelsin veya gelmesin. Bunu ister çünkü adamın evliliğe girmesinin bir numaralı motivasyonu cinselliktir. Bir de ne, ne ister? Sadakat. Bakın sadakat illa başka bir adamla yatmamanız, yatmamanız değil. Instagram'da fotoğraflarınızı paylaşmayacaksınız. Ee, Berkcan'la, e, Berke ile şey sağda solda buluşup içkili akşam buluşmalarına, bir kahve içiyoruz, akşam yemeği yiyoruz gibi buluşmalar. Hayır, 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 hayır. Sadece benim kadınım, benim olsun ister. O aidiyet duygusunu ister. Sizden o konuda sadakat, itaat bekler. Ee, bu kadar bakın. Erkeğin beklediği şeyler çok fazla değil yani. Görüşmek üzere.